Hepinize merhabalar. Bugün sizlerle birlikte farm slotunun gözde bir üyesi olan Manticore slotundayız. Farm videosuna başlamadan önce belirtmek istediğim bir şey var. Çok yakın zamanda cash çekilişi yapacağım. Bunun için yapmanız gerekenlerle ilgili olarak şurada bıraktığım Instagram sayfasına göz atarsanız oradan bilgi alabilirsiniz. Çarımızın leveli 66 görüldüğü üzere. Üzerimizde 980k para var. Yaklaşık 1,5 saat kadar falan slotta kalmayı planlıyorum. Yine her zamanki gibi farmımıza başlayalım. Tanesinden 1 ile 1.3K arası para geliyor. Biliyorsunuz ki deli gibi çöp atıyor. Videonun sonunda değerlendirme için burada olacağım. Yine buradan itibaren videomuz hızlanıyor.
Evet, farmımızın sonuna geldik. Yaklaşık 1 saat 25 dakika slotta kaldım. Video kaydı ile alakalı birkaç sıkıntı yaşadım. Yani çok problem değil. Beklentimin üzerinde oldu bence. Çünkü hani bu dönemde farmın artık bitti dendiği noktada şu anda güzel bir para kastığımızı düşünüyorum. Tabii ki bunda genie olmaması ve elle kasmanın da verdiği bir etki olduğunu düşünüyorum. Gerçi hoş, herkesin artık 2-3 hesapla oynadığı bir oyunda hani bunu farklı alternatiflerle de bu slotu hızlı bir slota çevirmek sizin elinizde. Tabii ki emek vermeden yemek olmuyor. Üzerimizdeki tüm çöpü sattığımızda görüldüğü üzere üzerimizde 10 milyon 300K gibi bir para elde ettik. 980K vardı. Onu biz düz hesap yuvarlarsak 1 milyon desek 9 milyon artı 3 tane de Monster Stone aldık. Bence güzel bir slot. Yani bu yoklukta gideri var. Bu videomuz da böyleydi. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.